Merhaba dostlar, nasılsınız? Sizden en başta bir ricam, beğen yapın, yorum yapın, paylaşın. Böylece Kuran ışığındaki derslerimizin mevzularını daha çok kitleye ulaştırabilelim. Bu mevzuda da dosttan bahsedeceğiz. Bugün otuz Temmuz Pazar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Herkes dost arar ancak dost olmayı aklına getirmez. Dostluk az sayıda kişinin birbirleriyle sevgi ve saygıyla bağlanmasıdır. Modern çağın insanı gerçek dostluğu arayan ancak bulamamış, yapayalnız e, insanlardan oluşmaktadır. Gidecek kimsem yok, e, kimseye güvenmiyorum ya da insanlardan umudunu kesmiş, en iyi dostum köpeğim gibi sözleri sık sık duyarız. Maalesef manevi eğitimsiz yetişen kitlenin dostu kedi köpek olmuştur. Nefsinin heva ve heveslerine gem vuran dostunu bulabilir. Yani tek taraflı beklentiyle dost olunmaz. Dost ararsan, dost ararsan Allah'tır, gayrısı yalandır diye meşhur lafımız var. Diyen bunu tecrübeyle söylemiştir. Çünkü ebediyeti düşünenlerin dostu ebediyetin sahibi Allah'tır. Sebe kırk bir, sen yücesin, bizim dostumuz onlar, sen değil, onlar değil, sensin diyor Kur'an-ı Kerim. Sen yücesin, bizim dostumuz onlar değil, sensin diyor. Veya Kur'an-ı Kerim böyle deyiniz, böyle dua ediniz diye bize telkinde bulunuyor. Rabbin lütfu da hoş, kahrı da hoş veya dost acı söyler derler. Öyleyse dostun eleştirisine tahammül etmelisin. Kulun her daim ihtiyacını karşılayan Rab'dır. Tarafını seç, dostunu belirle. Bakara iki yüz elli dört şöyle der. Dostluk ve kayırma bulunmayan gün gelmeden önce diyen Kur'an dostun kim olduğuna dikkat çekiyor. Dostluk, dost doğru yolda yürüyenlerin arkadaşlığıdır. Şura on beş. Emrolunduğun gibi dost doğru ol emri gelince Muhammed Peygamber Efendimiz bu ayet beni çok yaşlandırdı der. Katlandığımız değil, bizim kendisinden razı olduğumuz dostun da bizden razı olduğu kişidir. Ebu Bekir'in cömertliği karşısında ayet gelmiştir. Allah Ebu Bekir'e ben senden razıyım, sen de benden razı mısın deyince Ebu Bekir ben kimim ki razı olmayacağım diyerek gerçek dostuna seslenir. Dindarlar Halis kullardır, birbirleriyle ahiret dostluğu kurarlar. Pazara, mezara kadar değil, cennete kadar samimi dostturlar. Cezaevine dostları ile düşen Bediüzzaman bazen bir tek dostunu bir iki saat görmek için yirmi gün yol gidilir, para sarf edilir. Şimdi cezaevinde samimi dostlarımla, kırk elli dostlarımla bir aradayım diye mutluluğunu ifade eder. Yani e, o zindanlarda bir mutluluk çıkartır. Allah dostları iman ile marifete, takva ile üstün ahlaka ulaşır. Her türlü korku, keder ve ümitsizlikten uzaktır. Yunus altmış iki, bilesiniz ki Allah'ın dostlarına korku yoktur der. Rab dostunu namaz ile huzuruna çağırır, kendisine dostluk payesi verir. Rab isterse yarattığı diğer varlıkların hepsini mümin kuluna dost eyler. Peygamber Süleyman'a hayvanları, cinleri dost ettiği gibi kainatta tüm melekler, ruhaniler, bitkiler, hayvanlar da insanlara dostturlar. Zarar vermezler. Yunus peygamberi yutan balık dostluğunu göstermiş, fırtınalı hava, karanlık gece ve dalgalı derin denize rağmen Allah'a isyankar olan Yunus peygamberi selametle sahile çıkartmıştır. Hadis, eski dostluğu devam ettirmek imandandır derken aslında vefanın sadece İstanbul'da bir semt olmadığını gösterir. Dostluğun baki, arkadaşlığın geçici olduğunu hatırlatır. Arkadaşı ile hemhal olabilen dosttur. Dost kişinin derdini azaltır, sevincini çoğaltır. Kişi yalnız kaldığında bile dostunun etkisindedir. Dostum görür zannıyla yanlış hareket etmekten kaçınır. Yanlış yapan dostlar hataya düştüğünde ikaz tokadı yer. Dost Allah'ın şefkat tokatları da bu sebepledir. Musibetleri de yaratan Rab ancak sebebi insandır. Kafirlerin kazancı cehennem olduğundan bütün dostlukları yalandır ve dünya ile sınırlıdır. Ahirette elleri böğründe kalır. İnsanın en sıkıntılı hali olan yanlışlıkla bunaması, ağır hastalık nedeniyle elden ayaktan düşmesi halinde ölüm en güzel dostu olur. Ölüm sonrası ise gerçek dost Allah'a ve cennetine kavuşmaktır. Ahirette ebedi gençliği, eski kadim dostları ve cennet nimetleriyle buluşur. Gerçek dostun sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Dost kara günde anlaşılır. Bir kıssa size anlatayım.
Adam oğluna dostun var mı der. Oğlan çok der. Baba öyleyse şu kanlı torbayı gecenin bu vakti birisine bırak der. Oğlan bütün arkadaşlarına dostu, hiç kimse o tehlikeli kanlı torbayı almak istemez. Babasının arkadaşının kapısını der ki, e, tabi boynu bükük gelir ve baba der kimse almadı demek ki hiç dostum yokmuş. Baba der ki şimdi benim dostuma götür. Babasının arkadaşın kapısını gece yarısı çalar. Amca bunu babam gönderdi, bir ay sonra alacağım der. Adam ikiletmeden, soru sormadan emaneti alır. Baba birkaç gün sonra git arkadaşıma hiçbir şey demeden kapıyı açınca tokatı at gel der. Oğul da aynısını yapar. Adam karşılık vermez ve babana selam söyle, merak etmesin, torbada ne olduğuna bakmadım ve sırrını ölene kadar da saklayacağım der. Babası oğluna dostun var mı diye bir daha sorar. Oğlan gördüklerinden sonra yok der. Kişi nasılsa dostu da öyledir. Bakara iki yüz elli yedi. Allah inananların dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlere gelince onların dostları da tağuttur. Yani şeytandır, putlardır, kötü insanlardır. Onları aydınlıktan karanlığa götürür der. Dost olarak hayatımızda putlar, insanlara kulluk, faloklar ve türbeler yer almamalı. Allah'a asi olunmamalıdır. Aciz varlıklardan dost olmaz. Zümer üç, Allah'ı bırakıp kendilerine bir takım dostlar edinenler diye bunları işaret eder. Bir de Rabbim verdiği imkanları kötüye kullanıp çevresine zulmedenler vardır. Etrafı kalabalık olsa da gerçekte dostları yoktur. Düşmanı sık değişenin dostluğuna güvenilmez denir. Menfaat dostluğuna dikkat çeker. Öldüğünden cenazesi kalabalık olan cehennemde, az olanın ise cen-, cenazesinde az sayıda kişi iştirak eden ise cennette olduğu hadislerle açıktır. Rabbim verdiği imkanları kötüye kullanıp çevresine zulmedenler vardır. Etrafı kalabalık olsa da gerçek dostu bunların yoktur arkadaşlar. Mümin on sekiz. Zalimlerin ne dostu vardır ne de sözü dinlenir der. Casiye on dokuz. Doğrusu zalimler birbirlerinin dostlarıdır. Allah da takva sahiplerinin dostlarıdır der. Şimdi tarafını seç, mağdur olma. Dost kusuru kendinde arar, gazaba sabreder. Kusurlu dostuna karşı yumuşak huyludur. Kusuruna af ile karşılık verir. Dostunun kusuruna af ile karşılık verir. Bu tür insanların arkadaşı çoktur. Ama dostu ne kadardır? Tabii Azdır yani veya yoktur. Çünkü bu tür insanların dostu, karşılık verebilecek kabiliyette ve kalitede insan az bulunur. Fussilet otuz dört. İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel bir şekilde önle. O zaman seninle aranda düşmanlık bulunan kimse sanki candan bir dost olur der. Değil mi? Dostlar kara günde belli olur. Hiç dostum yok diye üzülme. Senin sevinç ve hüznünü paylaşan Allah, melekler, ruhaniler, hayvanlar, bitkiler ve diğer mahlukatlar var. Bir de Kur'an dostları vardır ki Kur'an'a benzemek ve taklit etmek şevkiyle yaşarlar. Kur'an da onların dostudur. Aralarında tebliğ kardeşliği vardır. Birbirlerine Allah'ı överler. Yasaklanan dostluk ise kafirlere gönülden bağlanmak ve müminleri bırakıp kafir ve münafıklara ilgi ve sevgi göstermektir. Ali İmran yirmi sekiz. Müminler müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmesin. Kim bunu yaparsa artık onun Allah nezdinde hiçbir değeri yoktur der. Devlet düzeyinde dostluk farklıdır. Müslüman devlet gayri Müslim devletlerle barış imzalaması ve işbirliği yapması caizdir. O ayrı bir olay. İşte liyakat, işte liyakat, iş bulmakta, iş öngörmekte liyakat esastır. Liyakat dikkate alınmadan eş, dosta menfaat kapılarını aralma, aralamak dostluk değil yetki gaspıdır. Hak ve hukuka <clears throat> saygılı, hayırlı insanlar sonradan mahcup olmamak için liyakata değer verirler. Bakara iki yüz elli dört. Ey iman edenler! Dostluk ve kayırma bulunmayan gün gelmeden önce size verdiğimiz rızıktan hayır yolunda harcayın der. Metrese dost demek, sevgilim demek, dostluk değil zinadır. Bir Müslüman evlilikte önceliği mümine hanımla evlenmektir. Yoksa oruç tutup sabretmektir. Nisa yirmi beş. Öyleyse iffetli yaşamaları, zina etmemeleri ve gizli dost tutmamaları şartıyla nikahlayıp alın der. Zina, muta gibi garip ilişkileri, birliktelikleri reddeder. Bakın Peygamber Efendimizin on üç tane eşi olmuştur. Hiçbirini boşamamıştır. Hiçbiriyle efendim gayri resmi ilişki kurmamıştır. Dostluk nasip işidir. İnsanın isteği dışında da gelişebilir. Bazen istediğin kişiyle dost olmayı istersin ancak olamazsın. Çünkü dostluk lafla değil, aynı yolda yürümekle başarılı olur. Önce refik, sonra tarik. Tarik yol demek. Önce refik olacaksın, yani arkadaş dost olacaksın. Ondan sonra yol gideceksin.
Ya, hadis, kişi dostunun dini üzeredir diyerek dostun dostu etkilemesinden bahseder. Kur'an, hadis seni etkilemiyorsa Allah'a ve Resulüne dost değilsindir der. İnsanı yoran yol değil yol arkadaşlarıdır. Birbirlerine dost kullar Allah'ın güzel dediği topluluğa uyuyorsa kişileri cennete götürür. Hadis, İnsanlar yalnızlıktaki mahsuru benim kadar bilseler de yalnız yolculuk yapmazdı diyerek doğru dostlarla yola çıkmanın önemine dikkat çeker. Kadim dostlukların özellikleri şunlardır. Varlıkta, yoklukta ve kolaylıkta, zorlukta dünya ahiret ihtiyaç duyulan ilişkileri vardır. Para, mal, mevki, kin, kıskançlık gibi sebepler dostluklarını bitirmez. Gerektiğinde dostunu kendisine tercih eder. Hadis, mümin müminin kardeşidir, onun zarar ve ziyana uğramasını önler der. Gerçekte salih insanın insanlarla muhabbeti Rabbi olan muhabbeti gibidir. İçi dışı birdir. Öyle ki Bediüzzaman milletimin imanını selamette görürsem cehennem alevlerinde yanmaya hazırım diyecek kadar Müslümana samimi dost olduğunu gösterir. Olgunlaşmamış ilişkilerinde arkadaşlarıyla kahve içimi kolaylığında sorunlarını aşamıyorsa sadece arkadaştırlar, dost değillerdir. Dostluğun adaplarını şöyle sıralayabiliriz. Samimidir. Arkadaşının yanında fazla yer kaplamaz. Ona asla öfkelenmez. Lokmanın büyüğünü paylaşırken dostuna verir. Sorunların üstünü kapatır. Dostunun sırrını saklar. Ayıplarını örter. Sözüne müdahale etmez. İyiliğini ister. Hadis, mümin kendisiyle dostluk kurulabilen insandır. Yukarıdaki saydıklarıma uyabiliyorsan seninle dost olabiliriz. Ama benim uyacağım garantisi de yok diyebilirim. Çünkü hakikaten dostluk ayrı bir olay. Dost odur ki dostu kendi adına bir karar verse bir bildiği vardır der. Verenin alandan daha mutlu olduğun duygusunu yaşıyorsan iyi bir dostsun. Aşık Veysel kendisini başkası için terk eden karısına ayakkabısına mağdur olmasın diye bir miktar para koyar. Ancak şu türküyü de yakmayı ihmal etmez. Dost dost diye nicelerine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır. Manisinde önemli olan Hatice değil, netice olduğunu anlatır. Herkesin Rabbi kara toprak, yani gerçek dostu Allah'tır. Böyle dostlara selam ve duayla iyi günler diliyorum sevgili dostlarım.